Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl texture pack yüklenir onu anlatacağım arkadaşlar. Çok kolay bir olay aslında ama yapamayanları da gördüm aslında. Aslında. İşte yapamayanlar da var. İşte eğer beni takip ediyorsanız ve yapamıyorsanız size hemen göstereyim. Bilmeyen yoktur zaten ama yine ben de bilmiyordum. Bilmeyen yoktur sayesinde öğrendim. Şimdi ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Kolay. İşte sonra burada doku paketleri yazar. Eğer 1.5.2 veya işte falan ona benzer şey oynuyorsanız. Eğer shader yüklüyse zaten shader yüklemeyi biliyorsanız, texture pack yüklemeyi bilmiyorsanız Allah sizi almasın diyeyim gene de. Şimdi böyle ortadan ikiye bölünüktür. Sağda shaders, burada doku paketleri yazar. Oraya basıyoruz arkadaşlar ve burada yüklediğimiz şeyler yazıyor böyle. Texture pack'ler. Ben 3 tane yükledim. Biri doğru düzgün çıkmadı. Fake çıktı yani sahte çıktı. Ben 2 tanesini kullanıyorum. Bir Soartex Fanver. Çok güzel bu da. Ama bu PvP için yani az kullanılabilir. Ama Redcraft PvP için bayağı iyi. Arkadaşlar bir de bunların böyle türleri var. Mesela Redcraft'ı adamlar, yapımcılar default'un üstüne yapmış. Yani default'u kopyalamış, üstüne edit atmış. Mesela şimdi bir şuna girelim. Benim eski komut blok şeye girelim. Hop, şunu göster, şunu göster. Woohoo! Ben yapmıştım bunu. <laughs> Çok güzel değil mi? Oh yeah. Boşver şimdi onu. Mesela şimdi böyle Skywars'a girdiniz, böyle Diamond kılıç var. Iron seti çektiniz tabi. Çok şekil gözüküyorsunuz bu arada arkadaşlar. Gözüküyorsunuz. Gözüküyorsunuz nedir? İşte böyle giydiniz zırhları. Sonra gidiyorsunuz adamla kapışmaya. Böyle çok güzel duruyor tabi böyle. Elde falan da duruş çok şekil. Tat. Hatta şöyle hemen bir abi çok karıştırdım valla, GTA ile falan karıştırıyorum. Baya baya karıştırıyorum ben. Tabi bunda sadece işte default'un üstünde olduğu için fazla bir şey yok. Yine dediğim gibi şöyle bir şeyler canlandıralım. Allah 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 Allah. Yanmıyor bir de bunlar. Mesela böyle daldınız birine. Böyle tak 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 tak. Böyle tak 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 dalarsınız böyle. Ok çekişi bile şekil yani. Zaten Valorant Gaming de bunu kullanıyor. İnşallah telif falan yemem.
Hoppa. Ne vurdum ama. Hop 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 hop. Öyle gelişine sıkarsınız. Çok güzel video böyle. Güzel de tarıyor ha. Benim yaptığım creeper kafası. Ölün lan. Şimdi birinin kafasına sıkacağım. Uf, sıktım headshot dedi. Uf, bu da. Hadi biraz daha geri. Uy. O headshot diyen direkt ölüyor. Biri ölmedi. Geri çek, geri çek, geri çek. Vur. Evet, çek, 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 çek. Çek. Uf. O da öldü. Aa bak, altın kılıç düştü. Oo, iyisinden düştü. Vay, adisinden değil. İşte falan öyle güzel oynarsınız öyle. Öyle. Bayağı bir öyle şey yapması da böyle spam mı denir ona, ne denir? İşte koruma falan yapması da çok kolay. Böyle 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 böyle. Çok güzel olmuş. Şimdi daha fazla abartmayalım. Zaten video 3 GB'ı geçmesin. 2 GB'ı bile geçmesin. Düşürmesi bile onun bile zor oluyor. Heh. İşte doku paketlerine gelip buradakileri seçiyorsunuz dedim. Nasıl yükleyeceğinizi söylemedim. Burada doku paketi klasörünü aç der arkadaşlar. Doku paketlerini buraya yerleştirin der. Mesela indirdiğiniz bir dosyayı mesela Minecraft Survival Default Texture Pack dedik. Mesela indirdik buraya. İndirdik. Sonra buna basıyoruz. Önümüze bir şey geliyor. Windows gezgini sayfası. Onun içine indirdiğimiz texture pack'leri atıyoruz ve hep beraberce böyle güzelce oynuyoruz. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer bunun gibi böyle rehber ve bilgilendirme videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin ama hele hele şu küfürlü yorumları lütfen yazmayın. Olmadıysa siz beceremiyorsunuzdur. Yani ben nasıl yaptım? O da var. Ama bazı adamlar gerçekten de kendileri başka hack yapıp bize kazıklıyorlar hackleri. Boşuna şimdi onları. Daha fazla böyle video için dediklerimi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.